Koku çekiyor mu Mehmet?
Evet.
Evet, çorbanın kokusu geliyor.
Evet. Tarhana çorbası. Evet, arkadaşımız Çorumlular Hüseyin Bey ve eşi Emine Hanım'la beraber bu akşam yemekteyiz, birlikteyiz.
Yemekte birlikte.
Menüde ne var yemek menüsünde?
Menümüzde tarhana çorbası var.
Bir de
Balık.
Balığımız var arkadan da işte, başka da bir şeyimiz yok.
Var. Arkadan en sonda güzel bir sohbet var.
Evet.
Günün anlam ve önemini belirtir güzel bir sohbet.
Hadi başlayalım.
Ayakkabı sohbeti.
Evet.
Evet, bu güzel yemekten sonra e,
Elinize sağlık. Çorbanız çok güzel.
Afiyet olsun.
güzel e, rugan
Tarhana çorbası.
Bizim yöresi, bizim evet,
ayakkabı sohbeti yapacağız ama
Şey, un
bizde tar
ayakkabının
tarhanası mı?
ha ha un tarhanası.
e, pardon ayakkabı demiyorum pardon ayakkabı kutusu sohbeti yapacağız.
Bizde sade yaparlar tarhanayı, yani öyle şey yapmazlar.
Hani yoğurtlu falan oluyor ya, tarhana çeşidi
Ayakkabı kutusunun
Yoğurt.
var. Un tarhanası var.
içerisinde ne çıkacak bilmiyoruz.
Bir de şey,
Yoğurtla unu
Muhtemelen
hı hı,
yoğuruyorlar. İçine şey koyuyorlar.
görüntüler çıkacak.
Soğan, kırmızı domates, biber koyuyorlar.
Paracıklar çıkmayacak.
Onları hani şey yaparken, elerken üstünde kalıyor onlar.
Evet, yarasın.
Yani sade tadı geçiyor. Pişirirken de işte domates, salça, biber, onları nanesi, kıymasını ilave ediyorsun yani.
ilave ediliyor.
Bizim yöreninki öyle sade.
Evet sayın seyirciler. Bugün bugün sevgili dostum, can dostum Hüseyin Kula ve eşi Emine Hanım
Evet.
Evet.
e, ile birlikte bizim evde yemekteyiz. Eşim Rüksan Sökmen ve ben, biz sadece dört kişi bugün akşam yemeğinden sonra güncel konuları tartışmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Değil mi Hüseyin canım benim?
Evet. Konu ayakkabı kutusu
Evet. Ayrıca tabii ki e, bu gidişle e, biraz kaos olabilir.
partisi ile ilgili.
Herkes evinde ayakkabı kutularını eksik etmesin. İçine de renkli paralarını da koymayı eksik etmesin.
Bulursak koyacağım.
Yeşil dolar.
Evet, çil dolarlar.
Bulursak koyacağım.
Bu ne işe yarıyor?